Arkadaşlar hepinize merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce tanıtımını yaptığım CoinList üzerinden ön satış duyurulan UME token'ı ile ilgili ön satışa katılım videosu paylaşmak istiyorum. Şimdi saati geldi. Gece saat 2'de ön satış başlayacak. Ben bir saat öncesinden sıraya en azından girmiş olmak için girişimi yaptım. Gelen linke tıklayarak buradaki sıraya girdim. Yani 23 UTC'den önce gelenlerle birlikte bekleme odasına alındınız. Starttan sonra gelen herkesin önünde olacağız. Ama bekleme odasındakilerle birlikte hepimiz aynı şansa sahibiz. Bize bir sıra numarası atanacak. Eğer şanslı konumdaysak bu ön satışa katılım yapacağız. Burayla ilgili çok soru geliyordu. Eğer sıra bize gelirse nasıl alım yaparız şeklinde. Eğer bana sıra gelirse nasıl alım yaptığımı sizinle paylaşacağım. Zaten bu videoyu paylaşıyorsam videonun devamında kesinlikle sıra bana gelmiş ve alım yapmış olduğumu göreceksiniz. Tabii videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar ki bu tür videolar geldiğinde, yayınladığımızda öncelikli haberdar olabilin. Evet arkadaşlar, saat geldi. Şu anda ben de bekliyorum. Bir sıra numarası bana burada verilecek. Bu sıra numarasını kaç olduğu önemli olacak. Bakalım. Bekleyelim, görelim arkadaşlar. 20.058 olarak geldi. Şöyle hemen bakalım bize sıra gelir mi gelmez mi? Sizinle beraber onu bir hesaplayalım arkadaşlar. Hatırlarsanız CoinList'teyken burayı anlatmıştım size. İkinci seçenek 0.07 dolardan 200 milyon adet token satılacaktı. Hemen hesap makinemi açıyorum. Şuraya 200 milyonu yazalım. Çarpı 0.07 dolardan satış yapılacak. Yani 14 milyon dolarlık buradan bir satış yapılacak. Maksimum katılım 500 dolarlıktı. Yani her katılan maksimum alıyor olsa bölü 500 desek 28.000 kişiye aslında ön satışta bir fırsat gelecek. O yüzden benim aldığım numara da 20.000 seviyelerindeydi. Şu anda 18.400'lere düşmüş gördüğünüz gibi. Bana da sıra geliyor olacak. O yüzden ben bekleyip alım işlemini de gerçekleştireceğim. Şimdi alım sayfasını bekliyorum. Videonun sonunda göreceksiniz. Alım sayfasını sizinle paylaşacağım. Nasıl alım yaptığımı, hangi para birimi tercih ettiğimi göstereceğim ve daha sonra ödemeyi nasıl yapabileceğimizle ilgili de bir gösterim yapacağım. O yüzden videoyu lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bundan sonraki CoinList ön satışlarında sıra size gelirse neler yapacağınızı adım adım bu videoda sizlerle paylaşmış olacağım. Bu arada şurayı da göstereyim. Gördüğünüz gibi benim hesabımda aslında yeterli para yok. 500 dolarlık bir para yok CoinList hesabımda. Ama buna rağmen sıra bana geldiği zaman alış işlemini tamamlayabileceğim. Onu da zaten göstereceğimi söyledim. Daha önceki videomda söylemiştim ama yine hatırlatayım. Ben yine burada USDC ile alım yapacağım. Bunun nedeni de şöyle söylemiştik. Buraya en ucuz para gönderme yöntemi Algorand. Algorand'ın da dönüştürülebildiği para birimleri arasında USDC var. O yüzden USDC ile alım yapacağım. Bunu da videonun sonunda çok kısa sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Neden USDC ile önerdiğimi de aslında tam olarak anlatmış olacağım bu videoyla. Bu sayfada hiçbir şey yapmadan bekliyorum. Beni otomatik olarak alım sayfasına yönlendirecek. Alım sayfasına yönlendirilirken tekrar videoyu başlatacağım. Sadece bir dakika kaldı arkadaşlar. 450 kişi var önümde. Şimdi beni alım sayfasına yönlendirecek ve orada 10 dakika sürem olduğunu söyleyecek. 10 dakika içerisinde alımı gerçekleştirmem lazım. Eğer bu süre içerisinde işlemi tamamlamazsam beni sıradan atmış olacak ve yerime başkasını almış olacak. Aman buraya da dikkat edelim. Evet, şu anda beni sayfaya yönlendiriyor. Alım sayfasına geldim. Şimdi ne kadarlık almak istediğimi soruyor. Şuraya maksimum 500, minimum 100 dolarlık alım yapabilecektik biliyorsunuz. Ben 500 dolarlık alım yapmak istediğimi söylüyorum. Neyle alım yapmak istiyorsak onu seçebiliriz. Direkt algo da gelmiş buraya. Ama algonun fiyatı artabilir, azalabilir. Oraya göndereceğiniz algonun miktarı artabilir, azalabilir. İki taraflı da düşünebilirsiniz. Sabit olarak ne göndermek istiyorsanız aslında onu seçin. Ben o yüzden 500 USD yani USDC'yi seçeceğim ve algoyu göndererek zaten USDC'ye çevireceğim. O yüzden USDC olarak seçiyorum bunu. 500 dolarlık alım yapacağımı seçtim. Para birimi olarak da USDC'yi seçtim arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz ki aşağıdaki tüm alanları tiklemeniz gerekiyor. Her şeyi kabul ettim. Tüm kurallara uyacağım. Hepsini tamam dedik ve 500 dolarlık alım için tıklıyorum. Ödeme yöntemini USDC diyor. 500 dolarlık diyor. Tamam mısın? Tamamım dedim ve yolladım. Bildiğiniz gibi hesabımda da hiç para yoktu. O yüzden bana şu anda bir uyarı verdi. Dedi ki USDC'yi göndermen lazım. Senin USDC adresinde burası. Bunu hiç kopyalamanıza gerek yok arkadaşlar. Burası sizin aslında Coinlist üzerindeki USDC adresiniz. O yüzden hiç telaş yapmanıza gerek yok. İçiniz rahat etsin diyorsanız bunu kopyalayıp kenara da koyabilirsiniz. Ama bu zaten sizin USDC wallet adresiniz. Ama bununla işimiz olmayacak. Şu anda ben alım işlemini gerçekleştirmiş oldum. Daha parasını ödememiş oldum. Hemen şimdi para ödeme yöntemine geçelim. Biliyorsunuz daha önceki videomda söylemiştim. 8 Aralık sabah 2'ye kadar bu parayı göndermek için size fırsat tanıyor. Ben ama videoyu tamamlamak için hemen şimdi göndereceğim ki arkadaşlarımızın aklında herhangi bir soru işareti de kalmasın. Benim Gate.io hesabımda yeterli miktarda para var. Gate.io hesabıma geleceğim ve onunla buradan 500 dolarlık algo alacağım. Hatta biraz fazla alacağım. 510 dolarlık falan alacağım ki olur algonun fiyatı düşer, bir şey olur. Bir daha tekrardan göndermek zorunda kalmayayım diye. Hemen geldim buraya. Ne kadarlık alacağım? Yaklaşık 510 dolarlık alacağımı söyleyelim ve confirm diyorum. Gördüğünüz gibi 261 adet algoyu aldım. Şimdi yapmam gereken bu algoları transfer etmek. Nereye? Tabii ki CoinList hesabıma. Hemen CoinList hesabıma geldim.
Şuradan algoyu seçiyorum Wallet'tayken ve buraya para yatıracağım için deposit diyorum ki bana algo'nun yatırma adresini versin. Deposit dedim. Benim CoinList'teki algo yatırma adresim bu ve bunu kopyaladım arkadaşlar. Hemen geldim Gate.io hesabıma. Buradaki algoyu çekeceğim, değil mi? O yüzden Withdraw'a tıkladım ve karşıma gelen ekranda benden istediği adrese de az önce CoinList hesabımda kopyaladığım adresi yapıştırıyorum. Fee ücreti olarak bir algo keseceğini söylüyor. Hesabımdaki tüm algoyu göndereceğim. Şuradaki tüm algoyu göndereceğim. Benim elimde de biraz vardı. Onunla beraber göndereceğim. Orada stake işlemi falan da yapacağım için kullanacağım onları. Onları ayrıca farklı bir videoda anlatacağım sizlere. Ben şimdi şifrelerimi girerek gönderme işlemini tamamlayayım. Gönderme işlemini tamamladım arkadaşlar. CoinList üzerine giderek bu para geldikten sonra USDC'ye çevirmem yeterli olacak. 500 doları orada bıraktığım zaman CoinList bunu otomatik olarak hesabımdan çekecek. Şimdi oraya da gelelim. Ve arkadaşlar yaklaşık 10 dakika içerisinde göndermiş olduğum algo hesabıma geçti. Bazen yoğunluktan dolayı geç geçebilir. Aman telaş yapmayın. Doğru adresi kopyalayıp yapıştırdıysanız zaten geçmemesi gibi durum olmaz. Şimdi yapacağım ne? Bu algoyu 500 dolarlık USDC'ye çevirmek. Çünkü benden USDC olarak kesecek parayı. Algoyu seçtikten sonra şurada Buy Sell'e tıklıyorum. Burada algoyu USDC'ye çevirmek çok kolay. Şurada yukarıda sell var. Sell'e getiriyorum. Yani elimdeki algoyu neye çevir? USDC'ye çevir. Şuradan bakın BTC, USD dolar olarak var ve USDC'yi seçiyorum gördüğünüz gibi. Hemen geldim. Şöyle maksimumunu dersem ne kadarlık USDC'ye çeviriyor? 582 dolara. 258 tanesi 503 yapıyor. Biraz da fazlası olsun. Bir şey olmaz. 258 algomu USDC'ye çevir diyorum. Ve şuradan ön izlemeye tıklıyorum. Şöyle bana neyi gösteriyor? Keseceği fee ücreti de gösteriyor. 2.52 ve 501 USDC kalacak diyor. Tamam diyorum ve işlem tamamlandı. Ve benim şu anki USDC hesabım görünüyor. Gördüğünüz gibi 501 USDC var. Bu 501 USDC'yi böylece burada bırakıyorum. CoinList ara ara kontrollerini yapıyor. Alım yapan kişilerden bu parayı burada gördüğü anda geriye çekmiş oluyor. Sizin ayrıyetten bu parayı yatırmak için bir işlem yapmanıza gerek yok. Ben alımımı USDC ile yapmıştım. USDC'yi CoinList buradan çekecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ödememi CoinList otomatik olarak çekti. Videoyu beklettim ve ödemeyi çektiğini gördüğüm zaman onu da ekleyeyim istedim buraya. Gördüğünüz gibi USDC çevirdikten sonra hiçbir şey yapmadan bekledim ve otomatik olarak yaklaşık 1,5-2 saat sonra USDC'yi 500 USDC'yi ödeme olarak benim hesabımdan aldı. Onun sağlamasını şuradan da yapabiliriz. Şuradan Previous Deals'a tıkladığım zaman gördüğünüz gibi UME Option 2 500 USD Purchase Complete, yani ödeme tamamlandı şeklinde gösteriyor. Bu sayede ödemeyi de tamamlamış oldum. Şimdi burada aklınızdaki birkaç soru var tahmin ediyorum. Hemen onlara da cevap vermek istiyorum açıkçası. Bir, neden BTC, Ethereum ya da Algo'yu direkt göndermedik diyorsunuz. Şimdi stabil coin göndermediğiniz zaman zaten CoinList %5 oranında bir dönüştürme ücreti alıyor arkadaşlar. Ayrıca BTC, Ethereum, Algo, Solana gibi ürünler fiyat hareketleri, dalgalanmalar olabiliyor. Siz buraya gönderdikten sonra burada tuttuğunuz, atıyorum Algo olarak gönderdiniz ama Algo o sırada %10-15 düşebilir. O 2 saatlik süre içerisinde bu sefer yetersiz bakiye olarak gözükecektir. O yüzden ödemeyi sağlıklı bir şekilde yapamayabilirsiniz. Ayrıca direkt USDC, USDT neden göndermiyoruz derseniz de burada da CoinList maalesef Ethereum tabanlı olarak bunların yatırım adreslerini veriyor. Diğer borsalardan buraya direkt olarak USDC, USDT göndermek 28-30 dolar seviyesinde bir komisyon ücreti ortaya çıkartıyor. O yüzden size benim bildiğim en uygun fee ücretiyle gönderme yöntemini gösterdim. Farklı gönderimlerle daha düşük ücretler olduğunu söyleyen arkadaşlarım olursa lütfen yorumlara yazsınlar. Onları da deneyelim. Tabii ki de en uygunu hangisi ise onu da göndermek isteriz her zaman. Son olarak sizinle şurayı da paylaşayım. Biliyorsunuz CoinList'in karma denen bir uygulaması oldu. Burada 1000 puan ve üzerinde karma puanı toplayanlar için daha öncelikli sıra verileceği duyuruldu. Ben buradaki 400 puanım var. Burayı sizinle uzun uzun konuşmayacağım şimdi. Ama ileride bu 400 puanımı nasıl 1000 puan ve üzerine çıkarttığımla ilgili ayrıntılı bir video çekeceğim. Hangi uygulamaları yaparak 1000 puan üzerine çıktığımı anlatacağım. Ve bu sayede sizler de karma puanınızı arttırmak için aynı eylemleri yapabileceksiniz. Onu da şimdiden sizinle paylaşmış olayım. Bu nedenle tekrardan kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve tabii ki bildirimleri açmayı unutmayın diyelim arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bu sefer şans bana güldü ve UME Token'dan alma imkanı yakaladım. CoinList üzerindeki ön satışlar her zaman söylediğim gibi çok karlı satışlar oluyor. Buradaki ön satışlardan alınan coinler, tokenlar ileride gerçekten güzel yerlere gelebiliyor. Yatırım amaçlı kullanılabilecek en iyi ön satış sitelerinden biri olduğunu söylemiştik. Umarım sizlerin arasında da bu satışlardan faydalananlar olur. Bundan sonraki tüm CoinList ön satış videolarıma ön satış anında neler yaptığımızı anlattığım bu videoyu ekleyerek tüm kafalardaki soru işaretini de kaldırmış olacağım için çok mutluyum. Hepinize bol kazançlar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.